Evet, mükemmel seramiklerimizi aldık. Bunun gri olduğunu iddia ediyorlar ama bence o beyaz. Yok abim, bu beyazdır.
Memlekette böyle beyaz bir şey yoktur. Kim o beyaz diyen buraya gelsin.
Bak bakayım bana. Ölüyor. Hadi iki kelime bir şey söyle. İki cümle.
Sen üzüm ye, gülüm incir ye. Şu üstüme bak. Gri normalde ya.
Ölüyoruz.
Şuna bak.
Ee, seramikleri taşıma işi daha bitmedi. Kaç tane var aşağıda ya? Dört paket mi? Beş paket mi var?
Dört tur kaldı.
<laughs> Ölüyoruz. Niye biz bunu yaptık bilmiyorum ama üretim sonu olduğu için bütün hepsini almamız gerekiyordu.
Dört tur kaldı tam. Toplamda kaç tur yaptık? kırk beş. Ağlıyor. Beynim durdu ya.
Abi <laughs> çok tur yaptık.
Ya çok tur yaptık. Ben inanamıyorum bu kadar nasıl çıktı mı?
Ee, ama güzel olacak hepsi. Güzel olacak.
İnşallah.
Düzeleceğiz.
Düzeleceğiz inşallah.
Bunlar e, geçen gece buraya taşıdığımız, bu odaya taşıdığımız seramikler. Bu seramikler e, yakında işte koridorda göreceksiniz. Aynı zamanda balkon ve banyoda da kullanılacak. Şu beyazlar banyo duvarı mesela. Bu şekilde hepsini buraya dizdik şimdilik. Bu halılar kalkacak, parke olacak. Şöyle bir evi gezmeye başlayalım. Burası giriş. Sol tarafta açık bir portmanto var. Şöyle. Üst tarafında dolaplar var ama bu dolapların içleri tamamen değişecek. Sigortalar vesaire hepsi değişecek. Burası bir dolap olacak muhtemelen. Tamam, gösterelim. Muhtemelen hiç boya yapılmamış bu eve.
Bu ilk gösterdiğim odaydı zaten. Şimdi şöyle kapı arkamızda kaldı, giriş kapısı. Eve yeni girmişiz gibi bakalım. Sol taraf mutfak, karşısı salon. Mutfak bu şekilde. Yani mobilyaları sağlam ama çok eski. Duvarlar tamamen fayans şeklinde. Uzun L şekilli bir balkon var. Burası içeri alınmış. Şurada küçük bir kısım kalmış. Ee, ama hani balkonu kapattıkları şu camlar soğuk açısından çok korunaklı camlar değil. Zaten sallanıyor böyle itince. Şimdi mutfaktan çıkıyoruz. Tam karşısı küçük tuvalet. Hemen sağda bir küçük oda daha var. Birazdan geleceğim oraya. Önce salona girelim. Böyle bir salonumuz var. Şu karşıdan da yine balkona çıkılıyor. Balkon L olarak dolaşıp mutfağa bağlanıyor. Bu parkeler de hani güzel ama değişecek. Değişmişken hepsi değişecek. Çünkü evi çok koyu bir hale getiriyor. Şimdi şöyle balkonu göstereyim. Balkon oldukça geniş. Önü de çok ferah bu arada. Yerler burada seramik olacak işte. Karşımızdaki evler apartman olmadığı için önü ferah bir yer. Burası da mutfağa bağlı. Şimdi mutfaktan tekrar çıktığımızı düşünerek başlıyorum videoya. Burayı görmüştük. Sağ taraf küçük oda demiştim. Burası halı kaplı. Yine bu halı sökülecek. Gömme dolap kalabilir. Şurada küçük bir pencere var. Işıklığa bakıyor. Böyle bir alan. Burada bir tane peteği var. Bu da portmantonun arkası galiba. Çıkıntı. Küçük tuvalet, biz burayı böyle kullanmayı düşünmüyoruz. Muhtemelen çamaşır odası olacak burası. Tuvalet kapanacak bir sürelik. Tekrar açana kadar diyeyim yani. <laughs> Sağ taraf normal banyo. Karşısında bir oda daha.
Banyo çok eski. Burası tamamen değişecek. Hmm, yerde demir borular var. Önceki kalorifer sisteminden kalma. Burası sıfırlanacak. Yani çoğu yer sıfırlanacak zaten. Burası ilk gün seramikleri koyduğumuz oda. Hemen kapının girişindeki. Parkeleri yapıldı, boyaları yapıldı. Kapılar takılacak, sökülmüş ama takılmamış henüz. Bu şekilde, yani bitmeye yakın bir noktadayız zaten şu an. Buraların boyaları yapılmış. Yine kapılar sökülü, yerdeki seramikler döşenmiş. Burası tamamen sökülmüş. Buraya dediğim gibi bir, e, ha şey gelmiş. Sigorta kutusu gelmiş. Buraya, e, dolap yapılacak. Seramikler şu an o kadar tozlu ki, e, gerçek hali görünmüyor, yani rengi. Şimdi mutfağa bakalım. Mutfak tamamen yıkıldı. Boyası galiba yapılmış, seramikler yapılmış. Mutfak mobilyaları gelecek sonra. Salonun kapısı iptal oldu. Yine aynı şekilde boyası yapılmış, parkeleri döşenmiş. Ama kapı iptal oldu. Buraya kapı gelmeyecek. Bu küçük odanın da halıları kalkıp yine parkeleri döşenmiş. Kapısı yok. Boyası galiba yapılmış. Bu çamaşır odası olmaya karar vermiştik. Yerdeki park şeyler, seramikler böyle elimizde kalanlardan sırf ucuza kaçalım diye. Çünkü çok fazla maliyet çıkıyor yani. Nasıl olsa görünmeyecek diye. <laughs> Ee, şimdi burada şöyle bir şey yaptık. Karanlık oldu, ışık tutayım. Burada kapıyı biraz sola kaydırdık. Mimari çizimle ilerledik. Şu karşı tarafı bir niş için e, duvarı ördüler. Yerler döşenmiş. Burada da duvarlar yarım kalmış henüz. Şu karşı raf olacak. Nişin içi. Tezgah bu tarafta olacak. Burası da e, en son gösterdiğim oda zaten. Burada parkeler yapılmış. Onun dışında çok bir değişiklik yok. Karşınızda evin son hali. Bu ilk en baştan beri gösterdiğimiz küçük oda. Kapılarımız takıldı artık. Böyle bir hal aldı. Avizemiz de takılmış burada. Evet, o odadan çıktığımızı varsayarsak karşısı salon, gördüğünüz gibi. Filizlerimiz de değişmiş. Buranın kapısı yok demiştik. Şu an çok ferah olmuş ev yani bu parkeyle. Temiz boyayla. Evet, mutfak mobilyalarımız sonunda takıldı. Mutfakla koridorun e, seramikleri aynı. Mutfağın avizesine bayılıyorum bu arada. Işıklarımızı da gösterdiğime göre şimdi bir de balkona göz atabiliriz. Evin son halini gördünüz. Şimdi de son kez balkonda gösteriyorum. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.